Evet canlar, çemberde açı başlığındayız. Daha öncelerde de söylüyorduk. Merkez açı, çevre açı durumlarını burada ayrıntılı inceleyeceğiz. Önemli de bir durumdur. Bakın şimdi çemberin tüm yay ölçüsünün biz üç yüz altmış derece, yani tam bir turun üç yüz altmış derece olduğunu zaten biliyoruz. Ee, yarım turunda yüz seksen derece, yani yarım yay ölçüsünün de yüz seksen derece olduğunu biliyoruz. Zaten çaptan en başta bahsetmiştik biz bu konuya başlarken, fasiküle başlarken. Çap çemberi ortadan ikiye böler, ikiye böldüğü için de yüz seksen yüz seksen diye ayırır demiştik. <clears throat> Şimdi bakın merkez açı isminden de anlaşılacağı gibi merkezden gelen açı. Bakın merkezimizde bir açı oluşuyor gördüğünüz üzere. Buradaki açı ne ise gördüğü yaya aynısını yansıtıyor. Mesela sayısal bir örnek verelim. Şurası O merkez olsun. Şurası bizim merkez açımız olsun. Diyelim ki burası elli derece, gördüğü yaya da aynısını yansıtacaktır. Yani bu yayın ölçüsü de elli derece olacaktır. Tamam mıyız? Ee, merkez açı aynısını yansıtır. Bunu asla unutmuyoruz. Çevre açı adından da anlaşıldığı gibi daha öncelerden de bahsediyorduk aslında. Çemberin üstünde olan, yani çevresinde bulunan açıdan bahsediyoruz. Bakın C dediğimiz çemberin üstünde bulunduğu için bu bir çevre açıdır. Çevre açı da açısının iki katını yaya verir. Yani mesela şöyle bir örnek verelim hemen. Sayısal örnek. Şurada bir tane çevre açımız olsun canlar. Ee, A diyelim bu noktaya. A açısı çevre açıdır bakın. Eğer ki sen buraya yirmi derece diyecek olursan gördüğü yayın ölçüsü de iki katı, yani kırk derece olacaktır. Merkez açı aynısını yansıtır. Çevre açı iki katını yansıtır. Bunu unutmuyoruz. Önemlidir. Bakın çapı gören çevre açı doksan derece, doksan derece, doksan derece diyorduk ya, bu önemli bir durumdu diyorduk ya canlar. İşte bak bu neden böyle? Hemen şöyle bir anlatalım. Şimdi ben şuraya çapı çiziyorum. Tamam mı? Şimdi sen çapın çemberi ikiye böldüğünü biliyorsunuz. O zaman şu yayın uzunluğu yüz seksen derece olmayacak mıdır? Olacaktır. E canlar şimdi bakın buradan geldim. Ben şurada şöyle bir tane bakın çevre açı oluşturuyorum. A çevre açısı diyelim. E şimdi bakın şu çevre açı gördüğü yaya bir bakar mısın? yüz seksen derece değil mi? Evet. E iki katını yansıtacağı için o zaman bunun doksan derece olması lazım. Onun için de biz böyle bir kural söylüyoruz. Yani çapı gören çevre açı doksan derecedir. Sebebi de ispatı da işte bu durumdan dolayıdır. Bunu da asla unutmayın.
Teğet kiriş açı inanılmaz önemlidir. Zor görünen, yani sorularda bunu görmek biraz zordur ama ismiyle hatırlarsan bu durumu, inan senin için bunu görmek çok çok kolaylaşacaktır. Bak istersen oluşumunu birlikte yapalım. Şimdi başlık teğet ve kiriş demiş. Yani teğetle kirişin oluşturduğu açı. Zaten biz daha önceden, daha önceden soruları çözerken teğet çok önemlidir diyorduk, merkezden dik indiriyorduk. Kiriş çok önemlidir diyorduk, merkezden teğet indiriyorduk. İşte bu iki önemli kavramın birbiriyle durumunu inceleyeceğiz. Şimdi diyelim ki ben buradan bir tane kiriş çizdim. Tamam mıyız? Bu kirişi çizdikten sonra da bakın şuradan bir tane de teğet çizdim. E şimdi bak, kiriş ve teğetin oluşturduğu şu açı var ya, onun sınırladığı, içine aldığı, bakın onun içine aldığı ne? Şöyle diyelim daha doğrusu, kirişin sınırladığı yay iki katı olacak. Mesela ben şu açıya alfa kadar dersem, yani teğetle kiriş arasındaki açıya alfa kadar dersem, kirişin sınırladığı şu yay var ya, şu yay. İşte bu iki katını yansıtmış olacak oraya. Yani canlar, bunda çevre açı mantığı gibi düşünebilirsiniz. Çevre açıda iki katını yansıtıyordu. Yani sadece böyle oluşmaz. Mesela başka bir şekilde de örnek verelim. Şuradan bir tane geldim, kiriş çizdim. Şuradan bir tane de teğet çizdim. Başlık, hiçbir zaman baş unutmayın. Kiriş ve teğet. Bakın kiriş ve teğetin arasındaki açıya buna alfa kadar dersem, kirişin sınırladığı şu yay iki alfa kadar olacaktır. Şimdi şunu soruyor olabilirsin. Hocam sonuçta şurada da oluşmuyor mu? Bakın şurada da bir sonuçta kiriş var, teğet var. Burada bir açı olmuyor mu? Tabii ki de oluyor. E bu kirişin diğer taraftan sınırladığı yayda bu olmuyor mu canlar? Oluyor. E işte bu da iki teta olmuş olacaktır. Tamam mıyız? Aynı mantık mesela burada da vardır. Hani sadece e, kiriş ve teğetin burada açısı oluşmuyor ki. Teğet, e, şurada teğet var, kiriş var. İşte aralarındaki açı mesela buraya da teta de. E, o zaman bu kirişin diğer taraftan sınırladığı şu yayın ölçüsü de iki teta olmuş olacaktır. Dediğim gibi bunu aklında teğet ve kiriş açı olarak tutarsan sorularda görmen daha da kolaylaşacak. Emin olun inanılmaz önemlidir. Çoğu soruda gelebiliyor karşımıza. Aklınızda lütfen böyle gösterdiğim şekilde kalsın, tamam mı? Evet, aklında olsun kısımlarımız var. Az öncekilerin özet e, şekli düşünebilirsiniz. Merkez açının köşesi çemberin merkezindedir. Evet, bakın merkez açı bu olduğu için köşesi de merkezde olacaktır. İsmini zaten orada alıyor. Bakın bu aklında olsun kısmı şöyle bir durum. Şimdi ben şöyle bir tane Çember çizdim size. Merkezi bu olsun. <clears throat> Şimdi ben buraya alfa kadar dersem şu yayın uzunluğu da alfa kadar olmayacak mıdır? O merkezli. Merkez açı değil mi? Aynısını yansıtıyordu. Şimdi ben bir de dışarıya da aynen O merkezli olacak şekilde başka bir çember çiziyorum. E sen bu çemberin aynı açısını yine uzatırsan e bu alfa olacağı için orada da göreceği yay ölçüsü alfa olacaktır. Çünkü merkez açı neyse gördüğü yaya aynısını yansıtıyordu. Tamam. Burada da bunu anlattık. Şimdi bunu da ezberlemenize gerek yok. Bunu mantıken siz çıkartabilirsiniz zaten. Bak şimdi. Canlar, merkez açı değil mi iki alfa? E o zaman hocam merkez açının gördüğü şu yay aynısını yansıtıyordu. iki alfa ise iki alfa idi. Aa, bir de burada çevre açı var. Çevre açıdan neyse iki katını yansıtıyordu. Bakın alfa iki alfaya denk gelmiş. Şimdi böyle sorularla karşılaşacaksınız. Mesela şöyle bir tane çember verecek. Tamam mı? Şuradan bir merkez açımız oluşsun. Ee, bir de aynı yayı görebilecek şekilde bir de çevre açı versin. Şura merkez, şura çevre açı. Şimdi diyecek ki bura on beş derece olduğuna göre merkez açıyı soracak sana. X'i soracak. Sen de basit bir şekilde diyeceksin ki hocam merkez açı ile bak merkez açı ile çevre açı aynı yayı görüyorlar. O zaman bulmak çok kolay. Çevre açı iki katını yansıtacaktı hocam. Şu gördüğü yay o zaman otuz derece olacak. E merkez açı da aynısını yansıtacağı için e o zaman merkez açı da otuz derece olacaktır hocam. Onun için hani bunu unutsam bile kendim bunu çıkarabilirsin.